Bir de seyircilerimize bir tanıştıralım, böyle bir sohbet olsun. Vadullah Bey sinema tarihçisi, sinema yazarı, sinema araştırmacısı yönünüz Türkiye'de en popüler yönünüz. Eserleriniz var, kitaplarımız var burada. Orhan Gencebay'ın hayatını yazdınız, filmlerini anlattınız.
Filmlerini. Memduh'un yine filmlerini.
Memduh'un film, sinema dünyasını, sinemadaki hayatını anlattınız. Kemal Sunal, dördüncü bir kitap dediniz. O neydi?
Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan çıktı o kitap. Türk Sinemasında Yerli Arayışlar adı altında. 10 tane sinema yazarına yazdırdılar. 10 tane yazardan biri de benim. Ben o kitabın Halit Refiğ ayağını yazdım.
Harika.
Ve ulusal sinema akımının Halit Refiğ sinemada sanatın ta kendisidir dedim ve öyle bir makale yazdım o kitapta.
Anladım.
Şimdi ben kendimi tanıtmadan önce zaten ben ev sahibiyim biliyorsunuz.
Zaten bizim yönetim kurulu üyemizsiniz.
TNA TV ev sahibiyim.
Yönetim kurulu üyesisiniz.
Aslında konuğumuz Sayın Avukat Veysel Danış kardeşim.
Evet. Ama
Ve sevgili konuğumuz münasebetiyle ben şimdi burada hazırda bulunuyorum. Onun birçok yönü var. Çünkü öğrencilik dönemini biliyorum, çocukluk dönemini biliyorum. Yani dünüyle bugünü, dünün ve bugünün Veysel Danış'ını biliyorum.
şimdi Veysel Bey'i konuşacağız. Böyle çapraza aldık. Ben şimdi öncelikle isterseniz sizin bir boyutu, bir yönünüz daha var. O yönü de söyleyeyim. Kültür Bakanlığı'nın İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Müdürüsünüz.
Doğrudur.
Çok yönlü bir insansınız. Bizim de yönetim kurulu üyemizsiniz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bizimle de birlikte bizi yönlendiren, yönetim kurulu üyeliğimizi yapan abimizsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben yakalamışken diyorum çünkü her zaman ekranda zor yakalarız. Vadullah Bey'le birkaç cümle konuşup tekrar Veysel Bey'e döneceğim ben. Vadullah Bey, yönetim kurulu üyemizsiniz, çok yönlü insansınız. Güzel sanatlarla ilgili direkt içerisinde İstanbul Kültür Müdürlüğü, Kültür Bakanlığı İstanbul Güzel Sanatlar Müdürüsünüz. Sinema ile haşır neşirsiniz, sinemanın tarihçisi, araştırmacısı, kitap yazıyorsunuz, gazetecisiniz. Çok yönlü bir insansınız. Şimdi bu kadar şeyi nasıl yapıyorsunuz?
Vallahi onu Veysel Bey'e sormak lazım. Çünkü Veysel Bey zaten
Zor bir soruydu değil mi?
Hepsine vakit yetiştiriyor.
Nasıl yapıyorsunuz?
Efor yetiştiriyor, enerji.
inanın gerçekten buna enerji ve zaman.
Veysel Bey için de aynı şey geçerli. Nasıl yapıyorsunuz siz bunları ya?
Şimdi bir zat telafisi olmayan tek şey zamandır.
Ya
Ben zamanımı iyi değerlendiriyorum ve okuyarak değerlendiriyorum.
evet.
Bundan Bir hafta 15 gün önce Adana Altın Koza bünyesinde bir sinema müzesi kurdum. Onu söylemekten büyük gurur duyuyorum.
Sinema müzesi.
Adana Sinema Müzesi.
Nitelik nedir müzede? Neler, ne orada?
Şöyle Adanalı Sanatçılar Müzesi. Yani Orhan Kemal'den tutun Yaşar Kemal'e, Abidin Dino'dan Ethem Çalışkan'a, Yılmaz Güney'den Şener Şen'e, Ali Özgentürk'ten Yılmaz Köksal, Aytaç Arman, İrfan Atasoy, Yılmaz Duru'ya kadar. Yani sinema, sanat, edebiyat ve her alanda hizmet veren, sanat hizmeti, sanat ırgatı olan bireylerin müzesi. Yani bir müze sinema akademisi.
Muhteşem bir şey.
Evet, kurucusu ve danışmanıyım ben o müzenin. Arşivimin birçoğunu oraya bağış ettim. Mutluyum, gururluyum. Darısı tüm illerin başına. Çünkü illeri ve illerin envanterini, kültürünü geleceğe aktarabilme şansı adına müzelerin önemi çok büyüktür.
Tabii, tabii.
Önce halkımın bunun bilincinde olmasını ve bu konuda duyarlı olmasını ve artık sanat ve kültürün zamanı geldiğine inanan biriyim. Kendimi sanata adamış, sanat ırgatı olarak hizmet veriyorum. Sizin de yanınızdayım. Zaten bir Siirt sevdalısıyım.
Evet.
Evet.
Siirt sevdalısı.
Hakikaten çok doğrudur.
Siirt sevdalısıyım.
Vadullah Bey'in Siirt sevgisi normal bir sevgi değil ki.
İki dostu birbirinden dinlemek güzel.
Evet, bir sevdadır.
Birbirinizi dinleyelim birbirinizden.
Evet, bir sevdadır hakikaten Vadullah'ın.
Ve bu sevdayı inanın ben eşimle evliyim ama sanat benim metresimdir. Asil kesinlikle.
Tam tersi düşünüyordum ben. Sanatla evlisin, yenge seni kovacak.
Eşimle evliyim ama sanat benim metresim. Çünkü insan eşiyle kazandığı, işiyle kazandığı parayı metresine yatırır. Ve ben de sanata yatırıyorum.
Anladım.
İnsanlar sanatla uğraşırlarsa inan kendileriyle barışık olurlar. Ve dünyadaki savaşları, dünyadaki bütün olumsuzlukları sanatla bitireceğimize inanan bir insanım.
Evet.
Çünkü sanat sevgiyle olur. Ve sevgi okşandıkça büyür.